Ülkeyi yöneten kişinin kendi diploması tartışmalı iken böyle bir tartışmayı başlatmak ve sonunun ne olacağı biline biline. Çünkü denklik olduğu da belli, o tarihte olduğu da belli, bütün evraklar yapılmış, kişiye özel işlem yok. İstanbul Üniversitesi gazete ilanı vermiş, herkesten bir başvurulmuş, bir sene öncekiler de gitmiş zaten. Yüzlerce kişi aynı durumdayken o diplomanın iptalinden medet ummak bu ülkeyi yönetenlerin acziyetinden başka bir şey değil. Ekrem İmamoğlu'ndan ne kadar çok korktuklarını gösteren bir şey. Bizim yürüttüğümüz ön seçim sürecinin ne kadar kıymetli olduğunu gösteren bir şey. Tayyip Erdoğan'ın rakibinden nasıl korktuğunu, rakibini ekarte etmeye çalıştığını gösteren bir durumdur. Bunun dışında AK Parti'yi yöneten bir siyasi akıl varsa gerçekten herhalde siyaseten atılabilecek en yanlış adımı attığını AK Parti'yi eskiden takip eden ve eski zamanlarını bilen yöneticileri takdir ederler. Bu kadar acemice bir iş olmaz. Bu bumerang döner, Erdoğan'ı vurur. Erdoğan'ın diplomasının olmadığı, Erdoğan'ın okul arkadaşlarının olmadığı, ona ders veren tek öğretim görevlisinin Muğla'ya Büyükşehir Belediye Başkan adayı yaptığı bir önceki dönem milletvekili olduğu, onun dışında kimsenin ben buna ders verdim, derste gören yok, dershanede gören yok, amfide gören yok, okul arkadaşlarıyla bir tane fotoğraf yok. Hadi varsa amfiden okul arkadaşlarıyla, sınıf arkadaşlarıyla bir fotoğraf çektirsin görelim. Bu akşam, bu iftarda, bu Ramazan'da üniversite arkadaşlarına bir iftar versin de görelim. Siz de kapıda üniversite arkadaşlarına okul anılarını sorarsınız Erdoğan'ın. O yüzden ben bu kadar acemice yürütülen bir siyasetten AK Parti'yi yönetenler bir yandan da ülkeyi yönetiyorlar ya, ülkeyle ilgili endişelerim artıyor.
Efendim, bir iptal bekliyor musunuz yani sürecin sonunda?
Hayır, hayır, hayır. Neyine iptal olacak? Var olan şey yok olur mu? 31 sene önce verilmiş diploma, geçilmiş dersler, üniversite ilan etmiş, gelin başvurun bana demiş, başvuruyu kabul etmiş. 31 yıl önce birisi cinayet işlemiş olsa zaten zaman aşımından o cinayet ortadan kalkıyor hukuken. Yani Ekrem İmamoğlu'nun mağdur olduğu bir süreç varsa da o mağduriyeti yaratanlar üzerinden bir şeyler yapmak lazım. Son derece şeffaf bir süreç var. Hiçbir yerinde kişisel bir kusur yok. Kişiye özel bir uygulama yok. Buradan onlara ekmek çıkmaz. Çıksa çıksa Erdoğan'ın diploma tartışması çıkar.